Ben bağlasalar kıramam ki, yıkılasın beni gurbet, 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 gurbet.
Var ol, var ol.
Yıkılasın, kahrolasın, yıkılıp da mahvolasın. Dün gele ki yok olasın gurbet. Gurbetten gelmişim yorgunum anca. Şuraya bir yatak sersen yavaş yavaş. Bende bir resmi var, yarısı yırtık. Evimin kapısı kaç gündür örtük. Sormayın ben niye serhoşum serhoş.
Bravo.
Kadehim kırık, şişem artık bomboş. Sormayın ben niye serhoşum serhoş. Ben balıkçıyım, balıkçı. Bunlar bizim içimizden geliyor. Herkes evli barklı, çelik çocuk sahipli insanlar. Böyle matrak olmadığı zamanlar dertleşirler, ederler. Bak akşamleyin bir tane arkadaşımız vardı. İsmail abi beni dedi eve gönder. Ne olursun dedi ya. Çeliğim çocuğumu dedi göresim geldi. Tamam dedim. Reisin yanına çıktım. Bak stresini attı, evine gitti, temizlendi, etti. Bu gurbetteyiz abi biz. Buranın stresi daha bir başka olur. Canım abim, ekmek için ekmek peşine geliyoruz ta nerelerden beri. Zanaatımız bu. Bundan geçiniyoruz. Benim yaptığım 500 kilo fındık ama servetim şu anda 1 trilyon diyeyim ama Allah daha çok versin denize diyeyim.